on üç ay e, zaman diliminde biz burayı inşa ettik. yedi dönüm üzerinde iki dönüm barınak, beş dönüm de doğal yaşam alanı olarak inşa ettik. E, biz hayvanları sokaklardan topluyoruz. Bu hayvanların tüm bakımlarını, aşılarını, e, kısırlaştırmasını yapıyoruz, tedavilerini yapıyoruz. Ondan sonra buraya alıyoruz. Bine yakın hayvan e, tedavi ettik, kısırlaştırmalarını yaptık. Burada her gün temizlik yapıyor, her gün e, beslenmesi yapılıyor. altı Şubat depremi insanları etkilediği gibi hayvanları da etkiledi. E, biz e, onlara e, yardım elimizi uzattık. E, hayvanları sokaktan aldık. Tüm ihtiyaçlarını e, giderdik. Her türlü bakımlarını yaptık. Ondan sonra doğal yaşam alanına aldık. Burada da toprak evlerimiz var, on iki tane. E, şöyle gölgeliğimiz var. Hayvan gölgelikte yatıyor zaten gördüğünüz gibi.